Okullarına göre üç kat fazla olması tepki çekiyor. Bu başlığı mercek altına alacağız. A Haber ekibinden Mehmet Zeyrek ve konuğuna dönelim hemen. Mehmet, söz sizde.
Banuel, özel okullar kadar servisleri de artık cep yakıyor. İstanbul'da en yakın devlet okulunun e, servis ücret mesafesi bin üç yüz lira olarak hesapladığımızda bu rakam özel okullarda e, iki üç katına da çıkabiliyor. Bunu konuşacağız. İstanbul Umum Servis Aracı İşletmecileri Esnaf Odası Başkanı Günhan Sinar. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Neler oluyor özel okul servislerinde?
Özel okul servisleri e, kanayan bir yara, e, sürekli e, yıllardır gelen şikayetler var. Biliyorsunuz bizim bir tarifemiz var. U K O M'den işte yüzde altmış oranında bir artış sağladık. Ama özel okullarda bu fiyatlara uyulmadığıyla ilgili şikayetler bize de ulaşıyor.
Peki e, nasıl şikayetler?
Yani yüksek ücretler talep edildiği, tabii biz bu yüksek ücretlerin hani neden olduğunu da tabii araştırıyoruz. Şimdi oradaki ilişkiyi bir kere anlamak lazım. Şimdi özel okullar e, işlerini vermek için bazı taşımacı şirketlerle anlaşıyorlar. Bu taşımacı şirketlerin işte öz malları olmadığı için, araç filoları olmadığı için bunlar dönüyor. Bizim meslektaşlarımız da komisyon karşılığı sözleşme yapıyorlar. Yani yüksekte komisyonlar alıyorlar. Yani arada bir aracılık yapıyorlar aslında o tur şirketleri. Şimdi yüksek ücreti alanlar bu tur şirketleri. Bu tur şirketleri hem yüksek ücret alıyorlar hem de bizim meslektaşlarımıza bunu yansıtırken, öderken de biz bu şikayetleri alıyoruz. Sonra dönüyoruz bu tur şirketlerine. Niye bu şekilde bir hani uygulama yapıyorsunuz? Neden bizim meslektaşlarımızdan bu kadar yüksek komisyonlar alıyorsunuz, ücretleri ödemiyorsunuz? Burada veliler de mağdur. Bize verdikleri cevap bazı özel okulların işte kendilerinden okul müdürlerine, işte diğer çalışanları, işte o yıl için kiralık araçlar talep etmeleri, işte özel e, gezilere, işte okulun sosyal kültürel faaliyetlerine araçlar istemeleri, bu maliyetlerinde hem velilere bir taraftan da işte servisçi esnafına yansıttığı şeklinde cevaplar alıyoruz.
Peki bu fazla ücret e, servisçilere mi yarıyor yoksa özel okullarda payını alıyor mu?
Servisçilere yarayan bir şey yok maalesef. Dediğim gibi ben baştan o konuyu anlattım. Zincirin biz üçüncü halkasıyız. Özel okul, aradaki komisyoncu şirket, o geliyor bizle anlaşıyor. Arada tamamen özel okullarla tur şirketlerinin e, arasındaki e, bir paylaşım oluyor. Bizim meslektaşlarımız oradan işte ancak ekmek paralarını çıkartabilirlerse çıkartmaya çalışıyorlar.
Peki e, devlet okullarına kıyasla e, bunun için bir önlem alınabilir mi özel okullarda?
Şimdi devlet okullarında genel anlamda takip ediyorsunuz ki e, bu sorunlar yaşanmıyor. Yaşanan münferit sorunları da biz çözüyoruz. İşte diğer yetkililer çözüyor. Biz hep bir çağrı yapıyoruz. Diyoruz ki e, biz İstanbul Servis esnafı olarak yirmi bir bin üyemiz, otuz sekiz binlik araç filomuzda Türkiye'nin en büyük araç filosuna da sahibiz. En büyük esnaf odasıyız. Bu özel okullarda bu sorunları yaşamak istemiyorsak burada yeni bir düzenleme yapalım. Yeni bir işleyiş sağlayalım. Buradaki aracıları çıkartalım, aradaki komisyoncuları. Biz İstanbul Servisçi esnafı olarak bütün bu özel okulları nasıl devlet okullarını yapıyorsak aynı kalitede e, U K O M tarifesi üstünden yapmaya hazırız. E, Devlet okullarındaki zaten referansımız da özel okullar için e, bir ışık tutacaktır yetkililere.
Peki bu bu kadar kolay çözülebilecekse neden bir sorun yumağı haline geldi?
Şimdi uzun süredir e, biz bu teklifleri yapıyoruz ama işte bu teklif karşılık bulmadığı için sorun yumağı olmaya devam ediyor. O sarmal devam ediyor. Özel okul tur şirketine, bir taşımacı şirkete işte dediğim talepler doğrultusunda işi veriyor. Daha sonra da işte e, o şirket o talepleri karşılarken zorlanıyor. İşte bir taraftan da bizim meslektaşlarımızı ödeme yaparken zorlanıyor. Veliler yüksek ücret ödediklerinden şikayetçi oluyorlar. Şimdi bazı özel okul sahiplerinden hani ben televizyonlarda da duyuyorum. Diyorlar ki ya bizim e, öyle bir talebimiz, öyle bir şirketlerden taleplerimiz yok. Mutlaka e, bir kısmının yoktur. Ama madem yok e, o zaman e, gelen bu şikayetler niye var? İki kat, üç kat alınan paralar, o zaman müdahil olun. E, orada çalışan şirketlere bu iki kat, üç kat ücretleri almasınlar öğrenciler, sizin öğrencileriniz. Tabii burada da bir e, çelişki ortaya çıkıyor.
Yani özel okullarda iki üç kat fiyat tarifesi olmasına rağmen bu konuda servis çalışanları da bir menfaati olmadığını söylüyorsun.
Tabii ki arada tur şirketi olduğu için çalışan, yani işe alan biz değiliz. İşe alan bir taşımacı şirket ihaleye alıyor, e, organizasyonu yapıyor. Organizasyonu yapmasından dolayı yüzde elli altmış komisyonlar alıyor. E, dönüyor sahada öz malı olmadığı için bizim meslektaşlarımızla anlaşıyor. Ama buradan bizim meslektaşlarımız da murat ettikleri, bekledikleri hani rasyonel geçimlerini sağlayacakları ücreti alamıyorlar. O yüzden biz diyoruz ki aradan komisyoncuları çıkartın, aracıları çıkartın. Buradan çağrı yapıyoruz yetkililere, yetki kimdeyse çıkarsınlar. Ben İstanbul Servis Araçları Esnaf Odası Başkanı olarak e, bu hizmeti devlet okullarında nasıl yerine getiriyorsak aynı kalitede U K M tarifesinden yerine getirmeye hazır olduğumuzu beyan ediyorum.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Evet, Oda Başkanı Günhan Sinar yayın konuğumuz oldu. Bizler de sözü tekrar size bırakalım. Banuel.